Yaratılmıştır. <clears throat> Allah Teala Resulullah Aleyhisselam'ı herkesten ve her şeyden, bütün mahlukattan daha fazla sevmiştir. O Allah'ın sevgisinin tecelligahı olarak Resulullah'ı yaratmıştır. Kendi nurundan. Sonra Resulullah Aleyhisselam'ın nurundan da onun hatrına, onun hürmetine cümle mümkünatı, cümle kainatı yaratmıştır. Bunun altını üstünü çizerek söylüyoruz. Biz ehli sünnet Müslümanlar olarak itikadımız, akidemiz böyledir. Her ne kadar reformist, mealist, salakana tayfesinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle olan dertlerinden, davalarından dolayı onu sadece Allah'ın bir postacısı olarak haşa göstermeye çalışmak, çalışmak için bir taraflarını yırtsalar da onlara rağmen onların inadına diyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Habibi yani sevgilisidir. Allah Resulullah'ı nurundan yaratmıştır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine onun nurundan cümle mümkünatı, cümle kainatı yaratmıştır. Biz böyle deyince diyorlar ki siz Yahudilerin, Hristiyanların, geçmiş ümmetlerin peygamberlerini Rableştirdiği, ilahlaştırdığı gibi siz de kendi peygamberinizi Rableştirip ilahlaştırıyorsunuz diyorlar. Lan hadi orada. Ben gecede beş bin defa la ilahe illallah diyorum. Ben senden mi öğreneceğim şirki tevhid? Günde kaç kere la ilahe illallah diyorsun sen? Bir şeriat üzere olan, hak üzere olan, sünnet üzere olan, tarikat, tasavvuf erbabı bir adam gecede hiç olmazsa en az beş bin kere la ilahe illallah der. Sen daha la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demesini bilmiyorsun. Bana şirki tevhidi öğreteceksin. Zalim oğlu zalim, Allah'ın müşrikler için on beş asır evvel Kur'an'da indirdiği hangi ayet varsa on beş asır sonra dönmüş onu bana okuyor. Allah o ayetleri müşrikler için indirdi ya. Ben la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorum. وَالَّذ۪ينَ اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Bu ayeti kerimede Mevla Teala bizim meselemizi gayet güzel izah ediyor. Kafirler, müşrikler, şimdi ayeti kerime başından sonuna kadar tam şey yapmam için bir duraksamam lazım hatırlamak için. İlgili kelimelerini size söylüyorum.
Eşeddu hubben lillah, müşriklerden bahsederken ayet-i kerimede diyor ki kehubbillah. Onlar tapındıkları putlarını, Lat'ı, Menat'ı, Uzza'yı, Hubel'i kehubbillah, Allah'ı sever gibi seviyorlar. Vellezîne âmenû, iman eden müminler ise eşeddu hubben lillah, sevdiklerini şiddetli bir şekilde Allah için seviyorlar. Kehubbillah ile lihubbillah arasında dağlar kadar fark vardır. Kaf, kafu teşbihtir. Kehubbillah deyince müşrikler Allah'ı nasıl seviyorlarsa, Allah'ı hangi konuma, hangi pozisyona koyuyorlarsa, onların imanlarında, nazarlarında, düşüncelerinde Allah neyse, putları da yahut bazı peygamberleri işte Allah'a ortak koştular ya, onları aynı Allah'ı koydukları pozisyona koyarak seviyorlar. Bu şirktir. Vellezîne âmenû, ama müminler eşeddu hubben lillah. Allah'ı sever gibi sevmiyorlar. <clears throat> Allah'ı koydukları pozisyona koymuyorlar. Allah için seviyorlar. Hubben lillah. Oradaki Allah lafzı celalinin başındaki lam harfi de lamut ta'lildir. Kafut teşbih, lamut ta'lil. İkisi de harfi cerdir. Sadece gramer bilerek bu aradaki farkı anlayabilirsin. Lamut ta'lil illet için, yani Allah için seviyor. Allah gibi sevmekle Allah için sevmek arasında dağlar kadar farktır, fark vardır. Allah gibi seven kafir olur. Yani Allah'ı sevdiği gibi birini seven kafir olur. Allah'ı koyduğu pozisyona o kişiyi koyuyor olduğu anlamına gelir. Ama Allah için seven halis muhlis mümin olur. Birini Allah'ın yerine koymak ne demektir? Mesela başka ayet-i kerimede İttehadû ehbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillah vel mesîh ibne Meryem. Bu ayet-i kerime mesela beyan ediyor. Birini Allah gibi sevmek, Allah'ın yerine koymak ne demektir? Ne manaya gelir? Burada bak ne diyor? İttehadû, onlar edindiler. Yani kim? Ehli kitap, Yahudi ve Hristiyan. Ehbârahum, Yahudiler şeylerini, hahamlarını, hahamlarını burada ondan bahsediyor. Başka ayete Üzeyir Aleyhisselam Allah'ın oğlu dediler. Şimdi bak, ehbârahum, ehbar, haham demek. Hahamları yani Yahudi keşişleri, neyse. Bu Yahudiler hahamlarını İttehadu ahbarahum ve ruhbanehum. Hristiyanlar da papazlarını, keşişlerini İttehadu ahbarahum ve ruhbanehum erbaben min dunillah. Allah'tan başka ilahlar edindi. Vel Mesih ibne Meryem, bir de Meryem aleyhisselam, Meryem Meryem validemizin oğlu İsa aleyhisselamı da Allah'tan başka Rabler edindi. Şimdi Adi bin Hatem isimli bir sahabe vardı. Hristiyandı. Hatta Hristiyanın ulema sınıfındandı. Yeni de Müslüman olmuş yani. Boynunda haçla gelip Resulullah Aleyhisselam'a iman etti. Hacı, hacı çıkardı vesaire. Sonra bu ayet nazil oldu. Bu ayet nazil olunca Adi bin Hatem geldi, dedi ya Resulallah biz keşişlerimize, papazlarımıza Allah diye tapmıyorduk ki, onlara ibadet etmiyorduk ki. Neden bu ayeti kerimede Allahu Teala bizim hakkımızda keşişleri, papazları onlar Allah'tan başka Rab edindiler diye sordu, diye buyruluyor diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki sizler keşişlerin, papazların, rahiplerin Allah'ın haram demediğine haram deme yahut işte helal dediğine helal deme, yani din namına hüküm koyma yetkisine sahip oldukları iddiasını kabul ediyor muydunuz? Yani Allah <clears throat> Allah'tan tamamen bağımsız bir şekilde bir papaz, bir keşiş, bir rahip size şu haramdır dediğinde kabul ediyor muydunuz? Ediyorduk. Şu helaldir dediğinde kabul ediyor muydunuz? Ediyorduk. İşte siz Allah'tan gayrının şari olabileceğini, şeriat koyucu, hüküm koyucu, haram helal tayin edici olabileceğini kabul ettiğiniz için o papazları, o keşişleri, o rahipleri Allah'tan başka ilahlar edinmiş oluyordunuz dedi. Bu şekilde müşrik oluyordunuz dedi. Şimdi bunlar ne yapmış oluyorlar? Haram helal koyma, koyma yetkisi asaleten Allah Teala'dadır. Vekaleten Allah'ın verdiği yetkiyle, tasarrufla da peygamberlerinde de vardır. Ama bundan başka hiç kimse de şeriat koyma, haram helal hüküm tayin etme yetkisi yoktur. Kim ki bu hükmün Allah ve Resullerinden gayrı birilerinde olabileceğini kabul ederse, o kabul ettiği kişiyi Allah'a Rablikte ortak etmiş olur, kafir olur. İşte bu kehubbillah, Allah'ı sever gibi sevmek, Allah'ın yerine koymak demek bu demektir. Çok önemli bir şey söyledim aslında ama işte cemaat uyuyor, farkında değil. Ne dedim bak, Allah ve Resulullah, yani Allah'ın Rasullerinin de haram koyma yetkisi vardır. Hüküm koyma, şeriat koyma yetkisi vardır. Bu da ümmeti Muhammed Müslümanlar arasında, yani ehli sünnet Müslümanlarla ehli bidat Müslümanlar arasında Ciddi bir tartış, ciddi ve güncel bir tartışma konusudur. Bu camiye ilk başladığım sıralarda yaptığım sohbetlerden birinde bu konuya hafiften değinince tam şurada bizim Fatih abinin oturduğu yerde biri oturuyordu. Tam orada oturuyordu. Adam oradan itiraz etti. Yerini değiş de mübarek sayılma oradan. <laughs> Adam oradan itiraz etti. Vaazın orta yerinde. La şova, şov yapmana ne gerek var yani? Biz burada şimdi talk show mu yapıyoruz? Burada vaaz ediyoruz, sohbet ediyoruz. Burada var bin tane adam. O zaman her söylediğimiz kelimeye bu bin tane adam katılsın. O öyle desin, bu böyle desin. Vaaz dönsün tartışma programına, açık oturuma beş saat. Ben varım, siz de varsanız beş saat açık oturum yapalım burada. Bana uyar. Benim işim yok, ikindiye kadar devam edelim açık oturum. Ya vaazın, sohbetin bir usulü var. Milletin içinde şov yapmanın ne anlamı var? Gidip şey yapacak, evde karısına diyecek ki ya filanca camide bir hoca vardı. Hem de öyle böyle değil, alim bir adamdı. Ben vaazın orta yerinde bin kişinin içinde ona itiraz ettim. Bağırdım, çağırdım. Ben ne büyük adamım, karı hele gel ayaklarımı yıka da suyunu iç. Hava atacak yani. La şov yapmaya ne gerek var? Biliyorsan, varsa bir sermayen, sohbet bittikten sonra, cumayı kıldıktan sonra gel, geç karşımıza, söyle derdini, al cevabını, hak batıl çıksın ortaya. Şimdi burada seninle mahalle kavgası mı yapalım? Ben mahalle ağzıyla da konuşmasını bilirim de şimdi cemaati bırakıp, vaazı bırakıp, sohbeti bırakıp, cumayı bırakıp seninle caminin ortasında ringe mi çıkalım? Çıkacaksan da gel cumadan sonra çıkalım yani derler adamı. Şimdi öyle bir adam itiraz etti, sen ne diyorsun böyle? E dedim kardeşim aç. Bak şimdi ben burada vaaz ederken herkesin telefonunda Kur'an-ı Kerim birçok kişinin yüklü. Arapçası da var, tercümesi de var. Tevbe suresinin yirmi dokuzuncu ayeti kerimesi. Aç, oradan kendin oku.